Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selamlar. Hafıza sorunu mu yaşıyorsunuz? Veya cihazınıza virüs mü bulaştı? Google'dan herhangi bir bildirimler mi alıyorsunuz? Tek sebebi bunun cihazınıza virüs girmiş olabilir. Bunun için temelli bir temizlik yapacağız. Temel temizlik yaptığım, kastettiğim şey arkadaşlar, cihazımızı temelli bir hard reset işlemimiz yapacağız. İlk öncelikle cihazımızı kapatıyoruz. Cihaz kapattıktan sonra titreşim sesi gelecek. Titreşim sesi geldi mi arkadaşlar, cihaz kapatılmıştır. Evet, şu an cihaz kapatıldı. Ses açma, power tuşu ve orta tuşa 10 saniye uzun basarak yazı geldikten sonra arkadaşlar hemen cihazımızı bırakıyoruz. Şimdi cihaz hard reset moduna girecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Komut yok yazısı geldikten sonra 3 kere orta tuş ve ses açma kısma tuşlarına basıyorsunuz. Şu an cihazın hard reset işlemine girmesini bekliyorum. Hard reset işleme girdikten sonra ses açma ve ses kısma tuşlarıyla ve orta tuşla onaylamamız gerekiyor. Ses kısma tuşuyla birlikte Wipe Data Factory Reset diyoruz. Yes diyoruz ve cihazımız şu an hard reset işlemi tamamlanmış bulunmakta. Reboot System Now diyerek cihazımızı tekrardan başlatıyoruz. Böylelikle bir videonun sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.